Şimdi Davos'ta Sayın Başbakan One Minute dedi. Ben 2-3 saat sonra Başbakanı basın açıklamasıyla tebrik eden Türkiye'de belki ilk muhalefet lideri.
Evet.
Doğru, çok güzel, milletin yüreğine su serpti.
Ama eyvah diyenler de oldu.
Oldu ama şimdi bir de realiteye bakalım. One Minute dendikten sonra bu One Minute demek İsrail'in karşısında kararlı bir mekanizmayı kurmayı gerektirir. Benim baştan beri söylediğim o. Buradaki Gazze mitinginde de söyledim. Sanıldığı gibi İsrail'in özellikle 1967 savaşından bu yana en büyük gücü ne teknolojisidir, ne askeri gücüdür, işte gördük. Doğru, en iyi yetişmiş komandoları sivil bir gemiye bile çıkarken yere düşüyor. Silahını kaybediyor, denize düşüyor. Yani İsrail öyle abartıldığı gibi büyük bir askeri gücü falan da yok. Çok büyük bir teknolojisi var ama İsrail'in esas gücü şimdiye kadar karşısında İsrail bütün bu işgalleri yapıp topraklarını genişletirken karşısında diplomatik bir barajın çıkmamış olmasıdır. Bizim baştan beri söylediğimiz Türkiye'nin üzerine düşen bu diplomatik barajı, diplomatik engeli ortaya çıkarmak ve İsrail'e gerçekten yaptırım uygulatmaktır.
Ne gibi?
Bunun yolu mesela İsrail'i uluslararası alanda yalnızlaştırmak diyoruz. Ama hükümet bir taraftan one minute dedi, arkasından iki tane İsrail yanlısı adım attı. İsrail yanlısı lafını bilerek kullanıyorum. Bunlardan birisi 2009 yılının Ekim ayında Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Viyana'da toplandı. Soru şuydu: İsrail'in nükleer kapasitesi vardır maddesini gündeme alalım mı almayalım mı? Türk delegasyonu çekimser kaldı. Bizim çekimser kalmamıza rağmen konu gündeme alındı ve maalesef Türk delegasyonu gündeme alındığında salonu terk etti. Yani İsrail yanlısı bir tutum takip etti.
Peki bu birincisi.
İkincisi, aylardır ben uyarıyorum. İsrail'in OECD üyeliği. Bakın biz 1961'den beri OECD'nin üyesiyiz ve OECD'nin temel kuralı üye ülkelerden birisi veto ederse herhangi bir ülkenin adaylığı kabul edilmez. İsrail'in karşısında mesela İsveç'in çekinceleri var yıllardır. Bazı ülkeler, Kuzey Avrupa ülkeleri çekincelerini koyuyorlar. İnsan hakları ihlalleri ve gelir dağılımındaki çok derin uçurumlar dolayısıyla. Maalesef Türkiye bu sene İsrail'in OECD üyeliğine evet dedi, onay verdi. 27-28 Mayıs 2010 tarihinde İsrail Paris'te yapılan toplantıyla birlikte OECD'nin yeni üyesi oldu.
Bunlar İsrail yanlısı tutumlardı.
Tabii
Yanlıştı One Minute'den sonra diyorsunuz. Ekleme yapacağım. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın ilk basın toplantısında iptal edilen tatbikatlardan bahsetti. Şimdi herkes bir şaşırdı. Çünkü One Minute çıkışından sonra en azından böyle tatbikatlar yapıldığını kamuoyu bilmiyordu. Bilmeli midir bilmiyorum. Tatbikatlar gizli mi yapılıdır?
ki bilmelidir. Tabii ki bilmelidir.
Yani mesela şaşırdınız mı, biliyor muydunuz?
Şimdi
Çok ciddi bir infial yarattı çünkü o.
biz de bilmiyorduk ama adama şunu sorarlar. Biz daha o Gazze mitingleri yaptığımız zaman hükümetten taleplerimizden birisi Anadolu Kartalı tatbikatını kaldırmasıydı. Bunu kaldırdılar. Ya siz Anadolu Kartalı tatbikatını kaldırdınız da ne ara İsrail'le bu kadar çok askeri ve ticari anlaşma imzaladınız? Ne ara bu kadar çok ortak tatbikat kararı aldınız? Yani bu ihalelerde devam ediyor.
İhalelerde devam ediyor bildiğim kadarıyla. Heron ihalesi, evet.
Tabii ihalelerde devam ediyor. Burada ortaya çıkan tablo aslında şu.
AK Parti bir taraftan one minute diyor, diğer taraftan da one minute'in gerektirdiği ben onu şöyle söylüyorum, Türkçe'de güzel bir laf var.
Tavşana kaç tazıya tut durumu var yani.
Bizim oğlan karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar diye bir laf var. <laughs> Yani karakolda doğru söylüyor, mahkemede şaşıyor. Şimdi siz adama bir hafta evvel demişsiniz ki senin OECD üyeliğini kabul ediyorum. Bunu demekle siz İsrail'e ne vermişsiniz? İsrail'e 1967'den bu yana kazandığı ilk uluslararası başarıyı vermişsiniz.
Evet.
Artı bundan sonra İsrail'e üye olabilecek bütün ülkelere veto hakkı vermişsiniz. Siz kendi elinizle alıyorsunuz İsrail'i, bir yukarıya çıkartıyorsunuz. Tam tersine bir taraftan da diyorsunuz ki biz İsrail'i uluslararası alanda yalnızlaştıracağız. Böyle yalnızlaştırma olmaz. Siz tam tersine İsrail'i kendi seviyenize, kendi yanınıza çekiyorsunuz ve müşterek